Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir yemek videosuyla karşınızdayım. Bugünlük de meyve salatası yapacağız. Siparişim geldi ve hemen yapıyoruz. İlk önce tava ve pencere kısmından tava alıyoruz. Ve bir tane mısır alacağım. Sonra da uçak alıp bunu böyle yapacağız. Şimdi mısırı bırakıyoruz. Uçağı da bırakıyoruz. Buradan şimdi de bir tane yeşil hamuru alıyoruz. Hemen kesme tahtası. Daha yeni başladık ya. Hemen bir tane hamur. Şimdi oklava alıyoruz. Oklava, oklava, oklava. Eli kazma. Şimdi açtıktan sonra bunları küçük küçük doğrayacağım böyle. Tamam. Şimdi tavamıza dikkatli dikkatli atacağız. Şimdi bunları burada kızartmaya veriyoruz. Şimdi tekrardan bunu yapacağız. Yeterli. Havuç. Tamam. Tamam. Bir havuç yaptık. Bir de bu havucu yapacağım. Bütün havuçları rezalet. Bir tane şey keseceğiz. Stres atıyoruz. Avokado. Tamam. Malzemeleri alıp geldim bu arada. Bir de şunu tamam. O yüzden her şey rezalet olmuyor. Ilık su. Bu pişti mi? Pişti. Bunu da atıyoruz. Bu da kızarsın. Tamam, kızardı. Son dokunuşları ekleyeceğiz. Sos, karabiber, tuz, Bunu da sosunu mi? Nasıl? Şimdi arkadaşlar ben bunları vereceğim. Görüşürüz.